Herkese selam sevgili dostlarım. Çok uzun zamandan beri video yapamadım. Uzun zaman dediğim bir hafta falan oldu herhalde video yapamadım. <clears throat> Bugün de mübarek Ramazan'ın ilk gün olması nedeniyle dolayısıyla dedim eski Ramazanlar aklıma geldi. Dedim bir Ramazan'la alakalı, eski Ramazan'la alakalı bir video yapayım dedim. En azından bunu takipçilerimle ve bana takip olacaklarla, olmak isteyenlerle paylaşırım dedim. Arkadaşlar size eski Ramazanları anlatmak istiyorum. Eski Ramazanlar dediğim benim çocukluğumun Ramazanları. 60'lı yılların ortası. Başı ve ortası. Ondan evvel, ona başlamadan evvel şöyle bir şey söyleyeyim size. <clears throat> Neler yaşadık, neler geçirdik bugüne kadar. 2020 senesinin Mart ayında başlayan pandemide neler oldu? Hepimiz bunları birlikte yaşadık sevgili dostlarım. HES kodları, PL formları, antijen testleri, Şinel testleri, bu hızlı testler, aşılar, yani bunları biz mi yaşadık diye geriye bakıp düşünüyorum. Ve onları yaşarken benim emekliliğime 40 ay vardı. Şu anda bir hesapladım. Bugün 12 ay kalmış. Bu ayda itibaren 12 ay kalmış. Kendi kendime dedim ki zaman ne çabuk akıp gidiyor. Hayat çok kısa. Onun için her yaşadığımız günün tadını çıkarmamız gerekiyor sevgili dostlarım. Çünkü geçen gün bir daha geri dönmüyor. O günü yaşayamıyorsunuz. Hep anılarda kalıyor. Anılar deyince Ramazan'dan bahsediyorum. Ramazan, benim çocukluğumun Ramazanları geldi aklıma. <coughs> Arkadaşlar bu öksürük bendeki ama bu öksürük o öksürük değil. Müsaadenizle bir su içeyim. O geçenki öksürük hastalık öksürüğüydü. Bu öksürük bende polen alerjisi var. Bu Nisan ayına gelen yakın, Nisan ayına gelmeye yakın bu ağaçlarda açılan çiçekler bana dokunuyor. Bayağı beni öksürtüyor. Bu öksürük Nisan'ın sonuna kadar devam eder sevgili dostlarım. Evet, eski Ramazanlar maalesef yok. Niye yok? Çağ değişiyor, toplum değişiyor, eski adetler, ananeler değişiyor. Yani şöyle bir düşünüyorum da eskiden biz Ramazan'da ben çocukken iftar saatine yarım saat kala ben fırının önüne gider, kuyruğa girer, pide sırası beklerdim. O sıcak pideyi almak için de yarım saat 45 dakika beklerdim. Sanki o sıcak pideyi almışım da elimden birisi alacakmış gibi böyle sarılırdım, eve koşa koşa giderdim. Annem tabii rahmetli oldu. Çok güzel yemekler yapardı. Biz de Ramazan akşamları iftar sofrasında kalabalık olurdu bayağı. Ben biliyorsunuz Sultanahmet doğumluyum. Sultanahmet'te geçirdim o çocukluğumu. <coughs> Misafirler gelirdi. Tatlılar, börekler, artık yani masaya ne konursa Herkes onlardan sebeplenirdi, yerdi ve misafirler geldikçe Halil İbrahim sofrası gibi sofranın bir sonraki gün daha fazla bereketi artardı. Ama maalesef eski Ramazanlar yok sevgili dostlarım. İftarı dört gözle beklerdim. Ben bu anlattıklarım 8-9 yaşında ben bir çocuktum. Ben oruç tutuyordum o zamanlar 8-9 yaşında. Saat kuruyordum ki eski bizim bir çalar saatimiz vardı. Sahura kalkayım da o gün ertesi gün oruç tutayım diye. Hatta bazen uyanamıyordum. Beni de kaldırmıyorlardı küçük çocuğum diye. Yani oruç tutmayayım diye. Okula da gidiyordum o esnada tabii. Ben kızıyordum. Beni kaldırmadıkları için ertesi gün aç açına oruç tutuyordum. Böyle bir dini itikatım da vardı benim. Hala var dini itikatım da. O zaman çocukken daha fazla bu tip şeylere ilgi gösteriyordum. Dini vecibeleri yerine getirmeye çalışıyordum sevgili dostlarım. Ben biraz evvel söyledim. Ben Sultanahmet'te oturuyordum. <clears throat> İftardan sonra biz teravih namazına babamla her akşam Sultanahmet Camii'ne giderdik sevgili dostlarım. Sultanahmet Camii biliyorsunuz en büyük camilerden bir tanesi. Hatta en büyük cami. Her akşam teravih namazını orada rahmetli Gönenli Mehmet Efendi diye bir imam vardı. O da yıllar evvel rahmetli oldu. Allah mekanı cennet olsun. Gani gani rahmet eylesin. Her akşam onun arkasında namaz kılmak için ben sabırsızlanırdım. Hatta ben orada Kur'an kursuna gittim arkadaşlar, sevgili dostlarım. Ben bir sene, bir buçuk sene bir Kur'an kursuna gittim. Yani Arapça harfleri falan hep ezberledim şeyleri. Tabii ondan sonra devam edemedim, bıraktım. <coughs> Ve Sultanahmet Camii'nde girdiğiniz zaman ileride sağda müezzin mahfili vardır. Müezzinler yukarı çıkarlar. Müezzinlere ayrılmış bir bölüm. Orada dualarını okurlar müezzinler. Ben de çocuğum onların arasına giriyorum. Ben de onlarla beraber müezzinlik yapıyordum. Çok ilgimi çekiyordu sevgili dostlarım. Yani hayranlıkla izliyordum onları. Onların okuduğu dualara, toplu dualara ben de katılıyordum. Hep beraber ilahiler söylüyorduk. Düşünün 8-9 yaşında bir çocuk bunları yapıyor. Çünkü bizim çevremizde bulunduğumuz yer Sultanahmet Camii, Topkapı Sarayı, hep turistik yerler, Ayasofya Camii, hep müzeydi o zaman, sonradan cami oldu. Hep böyle turistik yerler vardı. O yüzden insanlar çok gelip ziyaret ediyorlardı. Biz de onların vasıtasıyla içeri girip bakıyorduk. O şahane mimarilerden etkileniyorduk. Bu yüzden bir tutku oldu bizim için. Ramazan bayramı, Ramazan'da oruç tutmak, teravih namazına gitmek. Yani o devir bu devir değil. Anlatabiliyor muyum sevgili dostlarım? Yani her geçen gün biraz daha insanlar inşallah kopmasınlar adetlerinden, örflerinden, dininden. Zaten kopma diye söz konusu olamaz.
Ama tabii evvelki seneler gibi insan dini vecibelerini yerine getiremiyor. Çünkü hastalıklar geliyor, ilaç alıyorsunuz, bir şey tablet almanız gerekiyor, aşı olmanız gerekiyor. Her neyse yani bir sürü engeller çıkıyor. Yaş ilerledikçe insanlar bazı şeyleri bırakmak zorunda kalıyor sevgili dostlarım. Ama bırakmayan da bırakmıyor. Benim çok arkadaşım var. Benimle beraber hala telefonlaşıyorum İstanbul'da. Günde 5 vakit namaz kılan arkadaşlarım var. Allah kabul etsin. Allah razı olsun onlardan. <coughs> Bizim yapamadıklarımızı yapıyorlar. Dini vecibelerini yerine getiriyorlar. Ramazan akşamları böyleydi bizde. Bizim tabi o zaman kalorifer falan yok. Evimiz sobalı. Yani o sobanın üzerinde iftardan sonra kestaneler pişerdi. Ihlamurları kaynatırdık, içerdik. Yani çok eğlenceli oluyordu. Hele bir de Ramazan bir kış ayına geldiği zaman sevgili dostlarım, o dışarıdaki kar, şimdi kar falan yok yani, yağmıyor. Şimdi kar yağıyor demesin kimse. Ben evin kapısını açtığım zaman 50 santim kar vardı. O Ramazan kış ayına denk geldiği zaman ben kapıyı açınca Ramazan'da o karların üzerine basarak camiye gittiğim zamanları hatırlıyorum. Böyle benim ayaklarımda mest vardı. Mestin üzerine de lastik giyiyordum. Eskiler bilir. Camiye gidince lastikleri çıkarıyordum. Mesle camiye giriyordum. O fermuarlı yandan ibadetimi bir şekilde yerine getirmeye çalışıyordum. Allah kabul etmiştir inşallah. <coughs> Ramazan böyle. Gelelim bayramlara sevgili dostlarım. O Ramazan'ın bitiminde, o bayramda, o bayram sabahını ben bayram namazını bekliyordum. Ben babamla bayram namazına gidiyordum. Sevgili dostlarım, o bayram namazına çıktıktan sonra yani insan böyle bir o günü böyle heyecanla bekliyor. Eve geliyorsunuz, Ramazan bitmiş, kahvaltı sofrası hazırlanmış, simitler, kaşar peynirleri, çaylar, börekler, artık tatlılar, alabildiğine gırla ne varsa hepsi bizim evde o zamanlar mevcuttu. Onları Ramazan haricinde yiyemiyor muyduk? Yiyordum. Ben alıyordum. Yani durumumuz kötü değildi. Babam alıyordu, getiriyordu. Ama o bayram günü onları yemek ve Ramazan akşamlarında onları yemek ekstra insanda bir heyecan, bir sevinç yaratıyordu. Nasıl diyorlar bazıları, bayram sabahı ayakkabılarımı yeni giymek için yastığımın altına koyuyordum. Aynısını ben de yaşadım bunları. Bayramda bana anneannem rahmetli hediye alırdı, ayakkabı alırdı, elbise, ceket alırdı, gömlek alırdı. <coughs> Vallahi ben onlara sarılıp yatardım. Ertesi sabah onları giyeceğim için çok mutluluktan uçuyordum, sevinçten uçuyordum. Bir de ikincisi kapı kapı dolaşıp bayram harçlığı topluyorduk sevgili dostlar. Eksik olmasınlar. Benim oturduğum yerde de Bu tip şeyleri seven insanlar vardı, komşularımız vardı. Hepsinin gider elini öperdik. Bize harçlık verirlerdi, mendil verirlerdi, hediye verirlerdi, para verirlerdi. Ve o aldığımız paralarla bayram yerine gidip bayram yerinde harçlık yapardık. Ne bileyim o zaman işte atlı karıncalara, salıncaklara, bir takım şeylere biniyorduk. Benim diyeceğim şu arkadaşlar, bugün aklıma geldi. Dediğim gibi bu videoyu yapmak, eski Ramazanlar yok. Şimdiki yeni jenerasyon bizim yaşadığımızı yaşamadı, yaşayamayacak. İnşallah yaşayan vardır. Çünkü bizde internet yoktu, telefon yoktu, hiçbir şey yoktu. Ama sokağa bir çıktığımız zaman 20-30 tane çocuk vardı. Biz onlarla beraber camiye gidiyorduk ya. 20-30 çocukla camiye gidiyorduk. İftardan sonra buluşuyorduk. Hepimiz şartlanmış gibi teravih namazına gitmek için <coughs> birbirimizle buluşuyorduk. <clears throat> Evet, Ramazan böyle, bayramda öyle, başka. Şimdi gel şunu aklıma geldi biraz evvel unuttum, onu söyleyecektim, araya laf girdi. Şimdi ne yapıyoruz sevgili dostlar bayramlarda? O zaman ne yapıyorduk? Bayramlarda büyük bir hazırlık vardı. <clears throat> Ertesi günü hazırlık yapıyorduk. En güzel giysilerimizi giymek için evde ne bileyim örtüler, danteller en temiz şekilde örtülüyor her tarafa. Ev siliniyor, süpürülüyor. Hatta badana oluyor bayramdan evvel hazırlıklar yapılıyor. Şimdi ne oluyor, ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi de toparlanıyoruz. Bavullarımızı hazırlıyoruz. Hazırlık yapıyoruz bayram geliyor diye. Ama internete bakıp tatile gidecek yer arıyoruz. Eğer düşündüğünüz zaman sevgili dostlar çok acı bir şey aslında, biliyor musunuz? Yani akrabalarınızı hiç görmediğiniz akrabalarınızı bayramda görmeniz gerekecek. Ne bileyim annenizin babanızın mezarlığına tabii ki giden vardır da istisnalar kaideyi bozmuyor. Mezarlık ziyareti, kabristan ziyareti olacak. Ama biz internete bakıp nerede hangi otel ucuz, kışınsa kayak yapmak için, yazınsa denize girmek için kendimize otel arıyoruz sevgili dostlar. Geldiğimiz nokta bu. <coughs> Vallahi ben kendimi çok şanslı buluyorum. Öyle bir jenerasyon olduğum için, o günleri yaşadığım için ben bayağı kendimi şanslı buluyorum. İnşallah bizden sonra gelecek toplum da, yeni jenerasyon da onu yapar diyorum ama zannetmiyorum. Çünkü çağ değişti. Her şey değişti. O yüzden eski örf ve adetler kalmadı sevgili dostlarım. Bayramda biz büyüklerimize ben küçük çocuktum sevgili dostlarım. O zaman Boğaz Köprüsü falan yapılmamıştı. Benim halamlar Kadıköy Acıbadem'de oturuyordu. Biz karşıya geçmek için arabalı vapurla Kabataş'tan 2 saat, 2,5 saat arabalı vapur kuyruğu bekliyorduk karşıya geçmek için. Onun da bir zevki, onun da bir havası vardı. Yani o da güzeldi. Tabii köprü hiç kimsenin aklına gelmemişti ama 73'ten sonra köprü yapıldı. Ondan sonra başladık köprüden gitmeye gelmeye. O zaten yıllar sonra onlar hayatlarını kaybettiler. Bizimle orayla bir alakamız kalmadı sevgili dostlar.
Evet, ben bu videoyu eski günleri hatırladım. Sizle de bunu paylaşmak istedim sevgili dostlarım. <clears throat> Ben tekrar İslam aleminin mübarek Ramazan'ını kutluyorum. Bol bereketli olsun. Herkese, oruç tutanlara, tutmayanlara, tutamayanlara Halil İbrahim bereketi versin evlerine, sofralarına. Birken bin olsun <clears throat> tuttukları. Herkesin Ramazan bayramını Ramazan bayramı nereden geldi ya? Ramazan'ını kutlar. Bayramda da kutlayacağım ya. <laughs> Ona ön hazırlık olarak söyledim. Herkesin Ramazan'ını kutlarım. Sağlıklı, sıhhatli, afiyetli, bol bereketli, kazançlı günler olmasın, Ramazan günleri olmasın diliyorum. Hepinizi seviyorum sevgili dostlarım. Hoşça kalın.